Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Osimhen'le Galatasaray aralarında gizli bir anlaşma yapmış olabilirler. Bildiğiniz gibi Galatasaray ile Osimhen ciddi bir transfer için bir çaba harcıyorlar. Yani Galatasaray Osimhen'i transfer için yoğun bir çaba sarf ediyor ve belki de şu zamanda, şu süreçte bu transferden vazgeçmiş de olabilir ve şu anda Osimhen'i ciddi ciddi transfer etmek isteyen tek takım Al Hilal. Osimhen ise o takıma gitmek istemediğini, birkaç defa o takımın teklifini reddettiğini görmüştük. Bunun nedenlerini ben inmek istiyorum. Özellikle geçen sezon bu dönemlerde Osimhen'e Avrupa'dan çok ciddi talipler vardı. O zamanla bu zaman arasındaki fark ne diye soracak olursanız, o zaman Osimhen'in Napoli'de 2 yıl bir sözleşmesi vardı. Bu sezon ise sadece bir yıllık bir sözleşmesi kaldı ve Ocak ayında Osimhen farklı bir takımla bonservissiz bir şekilde anlaşma yapabilir ve sezon sonunda o takıma bonservissiz bir şekilde gitme durumu açık ve net bir şekilde gözüken bir gerçek ve burada Galatasaray ile Osimhen aralarında gizli bir anlaşma yapma ihtimali benim aklıma gelebiliyor. Yani Osimhen'e Galatasaray camiası şöyle bir teklifte bulunmuş olabilir. Şu anda mesela Galatasaray Osimhen'e senelik 15-16 milyon euro gibi bir maaş teklifinde bulunuyor ve ama ayrıyetten bunun dışında Osimhen'i alabilmek için Napoli takımına 75 milyon euro gibi bir bonservis bedeli vermesi lazım ki Osimhen boşa çıksın. Ama Osimhen'le şöyle bir anlaşma yapabilirler. Osimhen'den bir sezonu gerekirse feda etmesini, yani bu sezon Napoli'de geçirmesini, ki sonuçta Osimhen Napoli'den de senelik ortalama 7-8 milyon eurodan aşağı bir maaş aldığını ben zannetmiyorum. Yani bu sezonu gerekirse Napoli'de geçirmesine, gerekirse bir sezonunu kadro dışı kalma ihtimali de var. Çünkü Conte onu tamamıyla Napoli takımında istemiyor. Yani böyle bir fedakarlık yapabilirse önümüzdeki sezon şöyle bir anlaşma da yapabilirler. Biz sana önümüzdeki sezon 25 milyon euro bir maaş verelim senelik. Çünkü biz bonservisten kurtulduğumuz için ve ayrıyetten bunun dışında bir sonraki takıma satışta da ayrıyetten alınacak bonservisten sana belli bir yüzde de verebiliriz ve ayrıyetten bunun dışında da bonservis vermediğimiz için sana imza parası da ekstradan veririz gibi cazip bir teklifte de bulunabilirler. Ama işte burada Osimhen'in gerekirse bir sezonunu feda etmesi gerekecek. Şu anda Osimhen'in mesela yaşı 26. Bir sene kaybetse yaşı 27'ye gelecek ve 30-31 yaşına kadar da halen de prime dönemlerine oynama fırsatı var ki ben bu yüzden de Al Hilal'le anlaşma yapmadığını düşünüyorum yani. Bu bir varsayım ama ciddi bir varsayım olduğunu da ben düşünüyorum. Veyahut da belki de İngiltere'den başka takımlarla da böyle bir anlaşma yapmış da olabilir. Sonuçta Osimhen'in birinci önceliği İngiltere'de oynamak ve oradan da aynısını onlar da söylemiş olabilirler. Ya senin sonuçta bir senelik bir sözleşmen kalmış. Biz bir senesi kalmış bir futbolcuya 75 milyon euro vermektense Bir sonraki sezon sana daha iyi bir maaş teklifini de bulunalım ve biz de bu bonservis yükünden üstümüzden atmış oluruz tarzında teklifte bulunmuş olabilirler. Yani şu anda güç tamamıyla Osimhen'in elinde. Napoli ile de arasında çok iyi bir ilişki olmadığı için, yani belki aidiyet duygusu yüksek bir takım olsaydı bonservis kazandırıp da gideyim düşüncesine girebilirdi ama şu anda güç kendi elinde olduğu için böyle bir düşünce içerisinde girmiş olabilir. Eğer ki Galatasaray böyle gizli bir anlaşma yapmışsa da gerçekten müthiş bir hamle olmuş olabilir. Şimdi şu da var. Geçen sezon Galatasaray Icardi sakatlanmadan önce Osimhen'i transfer etmişti. Belki iki forvetli bir şekilde Türkiye Ligi kaldırabilir ama özellikle bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Osimhen'i transfer ettiğini varsayarsak, bu sezon için söylüyorum. Şimdi Sane var, Osimhen var, Icardi var ve karşınızda, örnek veriyorum, kim olsun, sert bir takım Manchester City ile karşılaşıyorsunuz. Yani çok kötü skorlarla da Galatasaray karşılaşabilir. O yüzden belki Osimhen'e bunu da söylemiş olabilirler. Icardi'nin bizde bu son senesi. Önümüzdeki sezon Icardi'den çıkıp tamamıyla sana dönüp tek forvet şeklinde sen Galatasaray'da yine şampiyon olduğumuz sezonki gibi etkili bir performans gösterebilirsin. Yani bir sezon sabretmesini ve bir sezon sonra hem güzel bir maaş hem de bir sonraki satıştan belli bir yüzde verip de Osimhen'i Galatasaray'a bağlayabilirler ki Osimhen'in gerçekten Galatasaray'a karşı büyük bir aidiyet duygusu var. Böyle bir e, e, Galatasaray için güzellik de yaparsa ben şaşırmam diyorum. Bakalım zaman bize ne gösterecek ama dediğim gibi eğer ki Galatasaray böyle bir hamle yaparsa gerçekten müthiş bir hamle olmuş olur ve gerçekten hem Galatasaray hem de Osimhen bu işten çok karlı bir şekilde çıkmış olur. Bu işin zarar edeni kim olacak diye sorursanız en büyük zararı Napoli etmiş olur. Onlar da biraz şark kurnazlığı yapmıştı geçen sezon, son anda transfer olacak iken son dakikada vazgeçmeleri, şimdi de Osimhen'in güç kendi elinde olduğu için buna bunu yapanlara bu da belki onlara bu şekilde cevap verebilir diye ben düşünüyorum. Tekrardan şunu da söylemek istiyorum. Videolarımı beğenip kanalıma da abone olursanız gerçekten çok memnun ve mutlu kalırım. Ben bunu normalde çok söylemeyi sevmiyorum. Ama bunu da söylemeden fazla bir şekilde takipçim de artmadığı için bunu söylemek zorunda kalıyorum. Bu şekilde bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun kalırım. Olmasanız da canınız sağ olsun. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.